Niye? Krem sürmeyeyim mi?
Bu
Men o krem güzel anneciğim. Bu olmamak için krem sürüyorum. Sen şokoja mı yedin?
Ne?
Belli. Ay, şokoja yedin. Afiyet olsun.
Ayza bibişti. Anneciğim Azra bibi istememiş. Azra istememiş. Anneciğim Azra apa bibişmiş. O pardon.
Ab Ho pardon ablalar gibi.
Azra bardak Azra.
Azra bardakta içmek istiyor. Rüya gördüm ve rüyamda saçlarım çok güzel bir sarıydı. İşte rüya. Aslında buradan itibaren kessem iyi olur saçları.
Bu yapmıyordu.
Okey, babu yapmadan. Okey, gel. Aa. Ben bu hafta sonu internetten iki tane küçük sipariş verdim. Bir tanesi bu Cooking fry, yani tavalı şeyde fazla yağ olmadan yemek yapma şeyi. Orijinal, yani ilk çıkaran Philips Air Fryer'dı ama küçük şey küçüktü. Yapma şeyi yani. Je sais pas comment on dit. Il était petit. 800 mililitre. Ouais, 850 800 mililitre, yani çok fazla şey almıyordu. 2-3 kere de <laughs> tam yapmak gerekecekti. Bu biraz daha büyüktü. Fiyatı da uygundu. Philips'in büyük. <laughs> Ne yapıyorsun? Anneciğim kırılacak, düşeceksin.
Azra kırmızı kan.
No.
Azra açtım.
Bravo.
Bir de büyükleri de 250 euroydu.
Abisin kendine.
200, evet, 250 euro vermek istemedim. Bu Fagor markasından, şu markadan
Değil mi? Çık baba dedi.
80 euroya sipariş verdim.
Baba dedi.
Böylelikle her şeyi kızartma yaptığınız her şeyi daha az yağla yapabiliyorsunuz. Voilà. Bu hanımefendi sadece kızartma patates yiyor. Bu aralar çok seçici yemekte. Meyve suyu yapan bir alet aldım. Her meyvenin suyunu çıkarabiliyor.
Ama hayat, ama hayatım ve
Ve evet, elma suyu.
suyu, elma suyu, elma
Evet, elmanın taze sıkılmış suyu kabızlığa karşı çok iyi geliyormuş.
sıkılmış suyu sıkayım, sıkayım, hadi sıkayım.
Okey. Şeyden mağazadan alabiliriz ama taptaze yeni sıkılmışı daha sağlıklı olduğu için meyve şeyi sıkma şeyi aldım.
Sıkacağım. Tamam. Açsana beni sonraya.
Almışken de bir tane de
Açsana.
cheese, hatta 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 <laughs> cheese yapalım. Cheese. Almışken de bir tane gel gel.
Açsana bir daha.
Niye onun içine girdin? Gel kaldır kollarını. Kaldır kolunu.
Açsana bir tane.
Ha. Okey.
Açsana şimdi.
Onu evet, onu açacağım.
Sürpriz yapsana. Tuk tuk tuk. Açsana.
Açacağım. Pes aldım.
Hadi. Hadi.
Pes Türkçe neydi ya? Kilona bakmak için şey.
Çıkardım. Açsana.
Tartı, tartı. Koli baboya gitti ama anne aldı bunu. Senin için, sana çok güzel meyve suyu yapmak için.
Bazı şu bu adı bu yapacağız.
Attention. Evet, ondan sonra su içeceğiz.
Aşkım
Ice cream o bilmiyorum yapılabilir mi? Aldığım marka Ice Creamy GSX.
bu şu
Bunu da 80 90 euroya aldım.
yok.
Voila.
Çıkma.
Çıkmayın üstüne.
Kim?
Niye? Seni yerim ha. Yaparım sana.
Wow!
Wow.
Şu var.
Okay.
Çok değil mi?
Sokeç, bununla sokeç yapacağız.
Acaba
Evet ama şimdi değil. Mağazaya gideceğiz, meyve alacağız önce. Okey?
Merci tuttuğun için. Wow, bu kocamanmış.
Kocamanmış.
Evet, çok yer. Oh la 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 la.
O kocamanmış. Oh la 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 la.
Şunu göstereyim. Oh la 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 la. Aslında küçük bir şey bekliyordum ama bu bayağı büyükmüş yani. Aa. Je suis un peu dégoûtée. Tabii ki şey yapma daha büyük olduğu için büyük olması normal de.
Çıkardı. Çıkardıysa.
Bu kadar da büyük ve yer kaplayan bir şey beklemiyordum şahsen. Bu ikisi de çok yer kaplıyor belli ki. Benim mutfağım da mini minnacık, kaldıracak hiçbir yerim de yok. Ne yapacağım bilmiyorum.
Wow.
İyi bir toplama ve désencombrement yapmam gerekecek. Ama çok şık duruyor. Oo.
Wow, çok büyük olmuş.
Wow. Evet.
Kocaman olmuş.
Evet.
Acaba yaptı.
Ha bir de bunu seçmemin nedeni. Attends Azra.
Kocaman olmuş.
Bunu bolca silmem gerekecek. <laughs> Diğerleri dışı sıcak oluyordu. Yani çocuklar için tehlikeli olabilirdi.
Mino Azas.
Ama bunun dışı sıcak olmuyor normalde.
Mama, Mino Azas.
O yüzden. Hey, bu tartıda Türkçe'de yazıyor. 9 adet vücut kompozisyonu göstergesi, Bluetooth, bon, pek bir işime yarayacak mı bilmiyorum. Akıllı hatırlatıcılar. Bu işime yarayabilir. Kilomu takip etmek istediğimde. Şu an için öyle bir derdim yok. Vücut yağı görüntüleme. Uf, bunu hiç görmek istemiyorum. 4 tane de pil lazımmış. A, A, A. 3 tane A. Kesin bizde yoktur şu an. Là, il est 14h, il est 14h, 14h10, bu civarlarda. Et je suis toute prête, enfin, je me suis maquillée, je me suis habillée, je me suis coiffée. Pour faire quoi? Aller faire les courses. Donc les courses n'attendent que d'être rangées. Et d'abord, je vais faire manger les filles et faire dormir Luna. Et après, je vais nettoyer le réfrigérateur avant de placer tout ce que j'ai acheté. Des fois, je me prépare même pas pour aller faire les courses. Je veux dire, je suis propre, c'est bon quoi, ça suffit. Est-ce que j'ai besoin de préciser que faire les courses, c'est ma seule sortie c'est ma seule sortie en fait. Où je fais autre chose que de jouer avec les enfants. Mais je fais toujours quelque chose, c'est-à-dire faire les courses pour... Voilà. De toute façon, comme je ne suis pas véhiculée, au mieux, je peux aller au supermarché en face, là, ou un petit peu plus loin, mais genre vraiment pas très loin. Voilà, c'est ça, c'est à ça que s'arrête ma vie depuis 4 ans. Faire les courses, faire à manger, faire le ménage, rester enfermée dans cette maison. Pour l'instant, je vais aller manger, je vais boire du coca, ça va me faire du bien. On a mangé, Luna dort, et maintenant on va fermer ce vlog ici, comme ça il y a un bu vlogun bir sonu olacak. Hadi bay bay yap Azra. Bay bay, Allah'a emanet.
Yukarıda araba.
Başka bir videoda görüşmek üzere.